Merhaba arkadaşlar, sizlerle bir daha beraberiz. Bugün Hunger Games oynuyoruz. Hunger Games'te ne map'inde bilmiyorum. Olduğumuzu bilmiyorum.
Saçma bir map bence. Derin neredesin?
Ben buna bot kill map'i diyorum. Aşağı atla.
Derin neredesin?
Aşağı atla.
Aşağıda neredesin? Hemen bir yere gitme Derin.
Aşağı atla. Aşağı atla.
Aşağı atladım, aşağıda neredesin?
Bu arada bu Power Moon City map'i değil.
Derin aşağıda neredesin?
İn.
İndim. Ya Derin. Sudayım. Ne yapayım?
Çık işte.
Çıktım sudan. Ya hadi Derin.
Gel.
Neredesin? Ya Derin.
Geliyorum.
Her zaman kayboluyorum senin yüzünden.
Sen neredesin ki?
Ya sudan çık dedim bana.
Çık işte.
Çıktım. Derin ya. Neredesin?
İki kişi kestim.
Derin neredesin?
Ya. Söyleyeceğim. Ya sen bir ortaya dolaş. Ortada dolaş.
Ortaya dolaşmıyor. Orta yukarıda kaldı.
Sen sudan aşağı in be.
İndim.
Biri kovalaşıyor musunuz biriyle?
Hayır.
Tamam o zaman. Ya ortada mısın?
Sunun kenarındayım ben.
Ha, suyun kenarında aynen adamsın. Şey, iki tane diamond'ım var. Oğlum neredesin ya?
Ya nerede?
Suyun etrafında dolan sen.
Dolanıyorum.
Ortadaki suyun etrafında. Dolan.
Orta derken suyun içine mi gireyim?
Yok dur, şimdi gördüm ben seni.
Sen bu musun? Ha tamam, bana item ver.
İki diamond'ım var. Ama Steam yok. Gel, şurada adamlar vardı. Bu sefer bekleyeceğim hadi. Uyuz uyuz. Öf, stick falan lazım. Stick var mı?
Hadi bu el iyi gidiyoruz oğlum. Arkadaşlar Survival Games'te konu yok ama siz bir şey sorarsanız onu biz konu yaparız.
Bu arada benim Steam var ama yani
Armorlarımız aynı oldu ama
adam var. Abi ikili, üçlü, üç tane adam var.
dalalım mı?
Tabii ki de. Abi ya diamond kılıç yapsaydım ya. Hiç.
Taş balta. <laughs>
Aa, takımlarmış bunlar.
Derin tek başına dalma.
Sen de dal.
Ölürsün. Aa ölüyorum.
Sen nasıl söylüyorsun? Sen nereden geldin? Gelmeseydin ben.
Ölüyorum. Ya Derin.
Gelmeseydin ben kesmiştim zaten.
Abisi. Yemek. Aa, adam.
Lan ne yapıyorsun?
Adam. Ya tüm FNS'leri falan hep sen oluyorsun.
Sadece bir tane FNS'im var. Başka bir şeyim yok.
Ya benim de hiçbir şey yok.
Şu an ikimiz de eşit güçlükteyiz.
Yemeğim yok ama benim.
Al.
Oltam var mı? Olta.
Var ama kendime.
Dur ya. Tüm beleş itemlarını bana at.
Oğlum yemek var orada. Yemek var hadi. Neyse boş ver. Ben alırım.
Bu kadar yemek koyayım. Hadi. <clears throat> 9 kişi kaldı.
Gel ortaya falan gidelim.
Ya
Bu arada sesin az geliyor. Önce
bilgisayarın sesini aç bu videodan sonra o zaman da.
bir işe yaramıyor.
Birazcık ben de bağırarak konuşayım o zaman. Dik çıktı.
Bende var zaten.
Derin. Ortaya gidip şey yapın.
Bende 3 tane stick vardı zaten. Neyse gel. 8 alamıyoruz.
Aramıyor muyuz? Alamıyor muyuz bunu?
Bak bu yüzden hep arkada kalıyorsun, kayboluyorsun. Hadi.
Evet. Ben abi F3A yapıyorum, adamı görürüm.
Bildiğin crafting table'da bir yer var mı?
Orta.
<laughs>
Ben bir ortaya
Gel orta bura.
Map çok güzelmiş ya.
Power Move City değil de ben buna Boat Kill City diyorum. Şurada adam var. Oha takımlar.
IP'yi açıklamaya yazarım. Derin.
Ya yandım, sen nasıl, neden yanıyorsun?
Derin. Ya,
Kendin yandın.
Boost yapayım mı? Ya.
Adam boş yere TNT patladı.
Dur. Sakin ol, sen ölürsün.
Adamları kaçırdık hadi derin. Uyuzluk yapma.
Dur. Ben bir FNS yapayım dedim de yokmuş bir şey.
Flint mi?
Dikkat et, dikkat et, dikkat et. Ben arkadayım, dalma.
Çok canım var zaten. Sen ölme yeter.
Ah. Öf, boşu boşuna tıklıyorum. Abi yakacak.
Oo, çok kişi var. Bence kaçalım. Aa Derin ölüyorum.
Oo helal. Gel şu adama dal. Oha. Adamın dibi dal.
Yemek yiyebilir miyim?
O ortadaki chest'ten yenilendi.
Bayağı acıktım.
Oh vurdum. Ok ver.
Bence chestleri bekleyelim bence.
Ortadaki chest'ten yenilendi. Ama ortaya çıkana kadar biz.
Bence oradaki chestleri bekleyelim. Derin lag girdi. Derin lag girdi. Ha tamam sağ ol.
Buraya vuruyorum, sana vuruluyor, gel.
Adama dalalım ben.
Biliyorum ama ok versen şu an.
Ya da aksiyon olur.
Ok versen.
Hiç okum yok.
Öf, adam taktik yapar. Keşke botumuz olsa, bot kill.
Bot, şurada bot var. Derin bot var şurada.
Ah.
Bot aldım Derin.
Vuruyor adam. Adamın okunu aldım.
Dur, adam yere düşünce adama bot kill yapacağım. Bence Derin aşağıda bekleyelim bot kill için.
Aa.
Derin aşağıda bekleyelim.
Gel biz karaya çıkalım.
Bence aşağıda bekleyelim bot kill.
Boş ver o adamı.
Adam atlayacak. Adam atlayacak gel.
Aa şurada başka bir adam daha var.
Adam atlayacak gel.
Şurada bir başka adam daha var. Vurdum. Botla git sen. Aynen ben de öyle diyecektim.
Ölürsem senin suçun.
O zaman dur dur adam.
Hop.
Oha dur dur. Dur dur, takım arkadaş geldi.
Hop.
Biraz sakin.
Hop. Ben öleceğim.
Nasıl öleceksin? Adam sana hiç vurmadı ki.
Benim lag gitti. Adamlara gidiyorum. Sen dalma adamlara.
Ben keserim.
Kesemezsin, ölürsün.
Adamın dibi.
Ya okum olsa.
Adam bana dalıyor ya. Şu adama dalalım. İkisi team ya bunların.
Evet, boost.
Güzel busladım.
Adamı burada sıkıştırabilir miyim? O.
Adam arkadan geliyor. Arkadaki adama dal.
Aynen aynen.
Oo, bana hiç şey atamadı. Vuruş. Bu yar.
Bana da. Öf, kaçmayın.
Video uzadı ya.
Aynen 10 dakika. Aha.
Aa adam.
Geleceksin mi ha?
Aynen ha. Kekten
Kestim.
güzel. Ya adam şimdi orta spam yapacak abi.
Öf.
Ben karadan gidiyorum adama. Hop.
Dur.
Hop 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 hop. Çok güzel vurdum, çok güzel vurdum. Oo, helal.
Deathmatch başlıyor. Deathmatch başladı. Keşke kendimize şey yapsaydık. Şöyle yapalım.
Kaç başladı?
Başlıyor hadi.
Abi bence durumumuz kötü.
Abi iyiyiz, bayağı iyi. Ben kendime
Oltam var, yayım var ve oltam var.
ama okum abi keşke
Ama taşım taş. Ama taşım taş diyorum, kılıcım taş. Taşım taş nedir ya?
alsana. Yalnız bizden başka bir adam var söyleyeyim de. Yani böyle takımı bile böyle kesiyorsak ondan neden?
Alırız abi ya, inşallah alırız. Video olur. Kaç dakika oldu?
11 dakika.
Gayet normal.
Adamı görünmüyor. Adam gözükmüyor. Siz arka tarafta mısınız? Adam gözükmüyor çünkü.
What? İkimiz mi varız? Aa adam şurada. Aa!
Kaç, kaç.
Derin! Derin!
Ya kaç. Ya şuna ölüyor musun? Allah.
Derin ölme.
Ölmedim.
Güzel.
Oha, lav koydu.
Öldüremiyor muyum?
Aa! Ölüyorum Yosun Gapple.
Yapılmıyor ki bende.
Ben öleceğim, yanarak öleceğim. Oha, ölmedim.
Derin, VS ne zaman atıyoruz?
Abi aha, adam ölmüş.
Herhalde.
Canım çok az. Flint atar mısın?
Lütfen. Attım.
Yosun?
Efendim? Ya bir iron'a ihtiyacım var veya diamond. Senin kılıcın ne?
Hiç diamond yaptım ben.
Ya bence tüm armorlarımızı çıkartıp
Tam raw chicken.
elle dövüşelim.
Chicken.
Bende chicken yok ama bende chicken var, hadi yapalım onu.
Benim yok ama. Bana at.
Ekmek savaşı yapsak?
Tamam, ekmek savaşı ama flint and steel olta falan yok. Tamam mı?
Evet, hiçbir şey yok.
Armor da yok, hadi.
Dur, ben her şeyi atıyorum.
Uzatmayalım. Abi 13 dakika.
Ay, ekmeği attım. Ekmeği attım yere.
Al al, attım, al.
Al fakir al diyor bana. Ya ne atıyor?
Come go.
Hayır.
Go.
Hadi. 3, 2, 1, go.
Aynı vuruyoruz. Ben daha iyi vurdum. Son anda.
Abi! Aa, kaç kalp?
5.
Vay.
Neyse, GG. Evet arkadaşlar, bu videoda daha beraberdik. Bir sonraki videoda kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.